Komşuya seslenirken dahi zikrederdik biz. Hu hu diye seslenirdik komşumuza. Eyvallah dilimizin pelesengiydi. Haydan gelip hu'ya giderdik. Hay hay efendim diye kabul ederdik teklifleri. Allah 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 diye şehadete koşardık Tuna boylarında. Allah Allah, Sübhanallah, Allahu Ekber idi hayretlerimiz. Şimdilerdeki gibi wow ya da oha diye gayrimüslim kırması çığlıklar atmazdık. Tövbe estağfurullah, fesubhanallah zikri anlatırdı kızgınlığımızı. Aman Allah'ım derdik. Oh my God girmeden dilimize. Salavat anlatırdı bazen yanlış bir iş yapıldığını. Neuzubillah çekmek idi İstemediğimiz bir şey görünce zikrimiz. Bismillah ile başlardı her hayrın başı. Hay Allah, iyiliğimizi vermeye devam edeydi. Ya sabır öfkemizin ilacıydı. Hasbünallah ve ni'mel vekil diyerek Allah'ı vekil ederdik çaresiz kalınca. Ya Şafi dokunurdu yaramıza merhemden evvel. İnna lillah ayeti teselli ederdi geride kalanları. Hakka yürürdük eskiden, ölmezdik biz. Bu da geçer yahu, edep yahu hatları süslerdi tekke ve zaviyelerin, iş yerlerimizin duvarlarını. Psikiyatrik ilaçlar dünyamıza girmeden. Velhasılı kelam azizim, eskiden yaşarken zikrederdik, şimdi zikrederken bile o hali yaşamıyoruz. O güzel hallerimize tekrar dönmemiz ve yaşamamız dileğiyle Allah yar ve yardımcımız olsun.